Bir insan nasıl çok sevebilir ki birisini? Ya da kaç kez? Ya da en fazla ne kadar çok severdi ki sevdiğini? Uğruna ölürüm deyip de gerçekten ölebilecek kadar çok sevebilir miydi ki? Seni dünyalar kadar çok seviyorum deyip yalan dünyanın yalanlarına kapılıp unutabilir miydi acaba onu nasıl sevdiğini? Sevmek nasıl bir şey ki? Çok mu zordu bir gönül için? Seni seviyorum demekle iş bitiyor muydu acaba? Yoksa bütün dillerdeki tüm heceleri yan yana getirmek mi gerekiyordu? Gözlerine uzun uzun bakmak anlatır mıydı ki sevdiğimizi? Ya da yıldızları toplayıp sarı saçlarına taç mı yapmak gerekiyordu onu nasıl sevdiğimizi anlatmak için? Bazen susmak mı gerekiyordu acaba? Sessizlik en büyük anlatım şekli miydi yoksa? Peki şarkılar armağan etsek veya şiirler yazsak anlatmış olmaz mıydık? Sevdamızı, hasretimizi, bekleyişlerimizi ve gözyaşlarımızı dizelere döksek anlar mıydı ki? İlla anlaşılması için bir hayat mı feda edilmeliydi? Yoksa ben sadece seni sevmek için yaşıyorum denildiği halde her gün yeniden terk edilmek miydi payımıza düşen? Ahmet Kaya'nın acı çekmek özgürlükse dediği gibi acıyı çekmek mi gerekiyordu özgür olmak ve sevmek için? Mızrabın sazın tellerine her vurduğundaki gibi acı mı çekmeliydi yüreğimiz? Bir gece değil, her gece mi yanmalıydı bir insan? Hadi yazlar neyse de kış ayazında da mı yanmalıydı buz tutmuş yürekler? Bir insan gerçekten çok sevebilir miydi ki birini? Hani dağları delecek kadar, hani çöllere düşecek kadar, hatta ne Mecnun ne Kerem böyle sevmedi diyecek kadar. Ya da ağlayan şair olup seni şiirlerimdeki her harfte sevecek kadar.